Televizyonda söylenenlere bir daha asla inanmayacağım. Gerçekten. Televizyon programlarında işler her zaman basittir. Aşk hikayeleri her zaman işe yarıyor gibidir. En azından her şey basitmiş gibi görünür. Öte yandan hayatta, gerçek hayatta bir sabah uyandığınızda kendinizi iyi hissedersiniz.
Merhaba Cedric. Burada olmana sevindim. Yardımına ihtiyacım.
Ben mi? Benim mi? Tabii nasıl yardım edebilirim?
Çok iyi bir çocuğa hediye almak istiyordum.
<laughs>
Ama ne tür şekerlemeden hoşlandığını bilmiyorum.
Aa şey, aslında bu o kadar zor bir şey sayılmaz. Sadece şu kahveli olanlardan birkaç tane al. Birkaç tane de meyveli fena olmaz. Ben de çok severim. Elmalı ve muzlular da iyidir. Ee, özellikle şu böğürtlenliler.
Teşekkür ederim Cedric. Çok yardımcı oldun.
Aa, gerek yok. Asıl benim teşekkür etmem lazım.
Hayır hayır, ben ciddiyim. Çok mutlu olacağına kesinlikle eminim.
Ama o zaten mutlu Chen. Bundan gerçekten eminim.
Aa, hayır, böyle söyleme. Zavallı çocuk çok hasta.
Aa, hasta mı?
Duymadın mı? Zavallı Nicholas soğuk algınlığından yatıyor.
Yani bu şekerleri Nicholas'a mı satın aldın?
Ona şekerlemeleri senin seçtiğini söyleyeceğim Cedric. Buna sevinecektir.
Aa, evet. Evet tabii bundan eminim. Hmm, lanet olasıca Nicholas. Onu bir elime geçirirsem canını okuyacağım. Bu sefer bilerek hastalandığından eminim. Bundan eminim. Hmm, eğer o olduğunu bilseydim farklı bir hediye seçerdim. Dişlerine yapışan ve çok sıcak olduğunda gözlerini yaşartan bir şekerleme. Ah. Ama işin en kötüsü onun ucuz hilesinin sihir gibi işe yaramış olmasıydı. Bunun kanıtı da Chen'in artık benimle ilgilenmemesiydi. Ve ben depresyona girmek üzereydim.
Tanrı aşkına, bunun nesi var dostum?
Sadece Chen yüzünden. Artık ona ilgi göstermediği için depresyona girmiş durumda.
Yani?
Görmüyor musun? Bu onu deli ediyor. Hmm.
Bu bana dün gece televizyonda izlediğim bir diziyi anımsattı. Bir kızı seven bir çocuğun hikayesiydi ama kız artık ona ilgi göstermiyordu ve bu yüzden çocuk...
Aa, onu kıskandırdı mı?
Hey, evet doğru. Ve çocuk başka kıza aşık olmuş gibi davranmaya karar verdi.
Gerçekten işe yaradı mı?
Hem de nasıl? Önce kız onu deliler gibi kıskandı ve onu terk ettiği hızla geri döndü dostum. Elbette çocuk diğer kızı bıraktı.
Aa.
Aa, vay canına, sen de duydun mu Cedric?
Ne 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 ne?
Peki hikaye nasıl sona erdi?
Her zamanki gibi sona erdi. Mutlu bir şekilde onlar evlendi ve ben de yatmaya gittim.
Hey Cedric, neden bu planı denemiyorsun?
Ne? Başka bir kıza aşık olmuş gibi mi yapacağım? Mümkün değil. Üstelik bu kız kim olacak?
Birkaç seçenek var. Sarah var, e, Sophie var, Adelaide var.
Capri, sen hiç söz etmedin.
Kapris'ten söz etme, anladın mı?
Aslında o kadar kötü bir fikir sayılmazdı. Ama Chen'i gerçekten kıskandıracak kız kim olabilirdi ki? Aklıma ilk gelen kız Sophie'ydi.
Çekil. Hayır, bu imkansızdı. Sophie Chen'in çok yakın arkadaşıydı. Adelaide olabilir mi? Aa, aa, aa. Ay. Hayır, fazla tehlikeliydi. Beni asla bırakmazdı. Aa, ve birden aklıma geldi. Valeri olmaz mıydı? Çok geveze bir kızdı. Bunu hemen herkese anlatırdı ve ilk öğrenen de Chen olurdu. Bunu öğrenir öğrenmez de beni kıskanırdı. Hmm. <laughs>
Chen.
Elbette onun için büyük bir şok olacaktı. Ama benim için de öyle olacaktı.
Aa, buna inanamıyorum. Bunu yapacağından eminim.
Belki ona diğer çocuğun hikayesini de anlatmalıydım. Hı?
Hangi çocuğun?
Valeri, acaba çantanı taşımama izin verir misin?
Hı? Aa, teşekkürler Cedric. Gerçekten çok tatlısın.
Önemli değil. Bir çocuk için bu çok doğal.
Bir gün benimle ilgileneceğin hiç aklıma gelmezdi. Ne de olsa sen genelde...
Genelde ne Valeri?
E, önemli değil. İstersen çantamı geri verebilirsin.
Ne? Olmaz, merak etme.
Aa,
Hey.
merhaba Chen.
Merhaba Valeri. Nasılsın Cedric?
Hmm. Hmm.
Zahmet etme Cedric. İstersen çantamı geri alabilirim.
Problem değil.
Chen, bekle beni.
Aa.
Lütfen çantanı taşımama izin ver.
Ah, çok naziksin ama seni yormak istemem Nicholas.
Soğuk algınlığını mı kastediyorsun? Bunu dert etme, tamamen geçti. Merhaba çocuklar. Biliyor musun, yine de şanslı sayılırım. Bu yıl herkesin gribe yakalandığını söylüyorlar.
Hmm. Çantanı biraz tutabilir misin acaba?
Ben de Christian'a aynen böyle söylemiştim. Seni uyarmam gerekirdi. Filmde kızı asıl oğlanın elinden almaya kalkan biri vardı. Ama dert etme. Çünkü kız ikinci oğlanla ilgilenmiyordu.
Hı.
Onun istediği tek şey birinciyi geri almaktı.
Aa.
Aman tanrım, bu iş gerçekten çok karmaşıkmış.
Bunu biliyorum ama yine de gördüklerimi söylemek zorundaydım. Christian, belki söylemem gereken bir şey daha vardı ama...
Aa,
Ah. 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 Valeri, hadi. Ah. Ah, merhaba.
Merhaba.
Aa, şunu geri al. Ay Chen, acaba söyleyecek bir şeyin yok mu?
Hayır, neden?
Hmm. Çanta.
Hayır.
Ne demek hayır?
Sen bir salak mı sanıyorsun? Sadece Chen'in ilgisini çekebilmek için benim çantamı taşımak istiyorsun değil mi?
Ben mi? Ama asla...
Cedric, beni kullanıyorsun. Hem de Chen'i kıskandırmak için ha? Değil mi? İtiraf et.
Ben mi? Asla yemin edebilirim. Aa.
Ah! Senden nefret ediyorum.
Aa.
Cedric, ne oldu?
Ay, hiç, hiçbir şey olmadı.
Al.
En azından bana o tokadı atan Chen değildi. Kıskançlık krizi. O zaman aşkımızın kanıtı ortadan kalkardı. Ama Valerie'yi kızdırmanın bana ne faydası olacaktı ki?
Bırak aşağı insin Cedric. Aksi halde nasıl açıklayabilir?
Zaten sorun bu. Aşağı inip her şeyi açıklamasını istiyorum.
Fikrimi mi istiyorsun? Valeri bizim için fazla hızlıydı. Durumu bu kadar çabuk kavradığına göre aynı filmi onun da seyrettiğinden eminim. <laughs> Ama filmde kız o oğlanla rol gereği çıkıyordu. Onu sevmiyordu ve sadece diğerini kıskandırmak için onu seviyormuş gibi yapıyordu.
Hmm.
Demek istediğim aslında hepsi de roldü. <laughs>
Sorun değil. Sadece rolmüş. Her şey sona erdiğinde sen de normale döneceksin dostum.
Elbette bu kimden söz
Hmm?
Ha.
ettiğimize gerçekten çok bağlı. Çünkü aslında bu filmde kız aşk hastalığına yakalanıyor. Korkunç bir depresyon, yataklara düşüyor. Ama merak etme, Valeri sağlamdır.
Aa.
O kadar hastalanmaz.
Aa. Bu yüzden o gece korkunç kabuslar görüp durdum. Uyuyamadım.
Seni seviyorum Cedric.
Ben bir aptalım, sefil biriyim. Ama seni mutlu etmeme izin vermelisin canım. Üzülmeye değecek biri değilim. Dışarı bak, hayat çok güzel. Aa! Aa! Aa!
Ha.
Valerie'yi gördünüz mü çocuklar?
Görmedik.
Valerie'nin annesi telefon etti. Bugün okula gelmeyecekmiş çünkü hastaymış çocuklar.
Aa, bu korkunç bir şeydi Christian.
Aa.
Hepsi benim hatam. Bir felaket. Yaptığım tek şey Valerie'yi hasta edip yataklara düşürmek olmuştu. Onun bir günahı olmadığı halde.
Hadi, evet, çok harika.
Cedric!
Hadi hemen yarış başlasın.
Cedric, okuldan sonra beni görmeye gelmen gerçekten çok güzel.
Sana biraz şekerleme getirdim. Umarım hoşuna gider. En sevdiklerinden aldım.
Teşekkürler ama yutabileceğimi hiç sanmıyorum.
Elbette problem değil. Şuraya bırakayım. İyileşince yersin. Ah.
Ne zaman öksürsem sanki ciğerlerim dışarı çıkacakmış gibi oluyor Cedric.
Valeri, söylemek zorundayım dünle ilgili. Özür dilerim. Böyle bir şeye, böyle bir hüzne neden olacağımın gerçekten farkında değildim. Çok üzüldüm.
Aslında biraz ileri gittiğim doğru.
Yani...
Sana tokat attığımda.
Aa şu mu? Onun hiç önemi yok, tamam mı? Yani asıl ileri giden kişi bendim. Çünkü benim yüzümden böyle hastalandın.
Hayır değil.
Evet.
Hayır değil, Nicholas yüzündendi.
Ne? Nicholas mı?
Elbette. Dün gece ev ödevlerimi onun evinde yaptım. Doktor gripin ondan bulaştığını söyledi.
Grip mi dedin? Evet ama ben sanmıştım ki... E, e, elbette her zamanki Nicholas. O çocuk kendinden başka kimseyi düşünmez. Mikroplarını cömertçe etrafa saçmaya bayılır. Ama hiç korkma, bunun hesabını sorarım.
Ama Cedric.
Beni merak etme Valeri, şimdi çok daha iyiyim. Teşekkür ederim. Chen.
Cedric, burada ne arıyorsun?
Aa, Chen, e, yanlış bir izlenime kapılmanı istemem. E, bilirsin, e, Valeri ile benden söz ediyorum. Biz sadece dostuz, hepsi bu.
Bunu biliyorum ve hastalandığında bir dostunun seni ziyaret etmesi çok güzeldi.
Öyle mi dersin?
Tabii Cedric, sen harika bir insansın ve dostun olduğum için gurur duyuyorum.
Hmm. Chen'le benimki gibi bir aşk hikayesi söz konusu olduğunda bundan televizyon dizisi olabilir. Sadece böyle bir film bizimkinin gerçek aşk olduğunu gösterir. Gerçek bir aşk hikayesi, tamam mı? Sekiz yaşındaysanız aşık olmak gerçekten harika.